Arkadaşlar bu ikinci aşamada Kur'an'daki İslam'ın geleneksel İslam anlayışındaki bize anlatılan İslam'dan farklı olduğunu okuyucu fark eder ve sorgulama dönemi başlar. Üçüncü aşamada bu da ister nüzul sırasına göre ister Kur'an sırasına göre yapılabilir. Yavaş yavaş bu sefer ayetler üzerinde düşünerek, ayetleri anlayarak, güncel problemlerimizin çözümünü ayetlerde arayarak okumamız lazım. Bu okuma artık bu yöntemin sonuç aşaması. Burada okuyan kişi kafasına yatmayanları anlar. Mesela daha önce A mezhebinde namaz kılmayanların mürtet kabul edilerek öldürülmesinden bahsedilir. Hadisten dayanarak kalan bu öğreti Kur'an'a bakıldığında kesinlikle ve kesinlikle namazla ilgili o kadar çok ayet olmasına rağmen işaret bile edilmez. O zaman Kur'an mealini bizim dediğimiz yöntemden okuyan arkadaşımız der ki zaten bu benim kafama yatmamıştı der. Zaten bu benim kafama yatmamıştı der ve rahatlar. Aynı şekilde kafasını karıştıran soruların da cevabını bulur. Örnek, her yerde bize sorulur. Ölen bir kişinin yerine ailesinden herhangi bir kişi hac edebilir mi diye. Tabii ki biz kesinlikle demez deriz. Ama geleneksel İslam anlayışında yine hadislere dayanarak yapılabilir derler. Şimdi bunu okuyan bir arkadaşımız, meali okuyan bir arkadaşımız ibadetin sadece Allah için yapıldığını ve ihlasla yapılması gerektiğini ve Kur'an-ı Kerim'deki kurallarına uygun bir şekilde yapılması gerektiğini anladığı için artık bu tür sorulara sadece güler. Çünkü bilir ki bir kişinin ölmüş birinin yerine hac etmesinin Kur'an açısından imkanı yoktur. Arkadaşlar yine aynı şekilde bizim yöntemle okuyan arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'deki birçok cemaatler tarafından saptırılmış kavramların doğru anlamını görür. Mesela tarikatlarda Allah'a yaklaşmak için vesile arayın diye şeyhin eteğine bağlanmayı yol gösterirler, örnek verirler. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de kişi kendi ayeti okuduğu zaman ön yargısız ve hiç kimsenin etkisinde kalmadan okuduğu zaman şunu anlar.
Allah'a yaklaşmak için vesile arayan kişinin Allah yolunda salih amel yapması ve Allah yolunda cihad etmesi önerilir. Halbuki biz biliyoruz ki tarikatlarda bu Allah'a yaklaşmak için vesile arama sadece şeyhe bağlanma şeklinde insanlara anlatılmıştır. Yine okuyan kişi kafasına yerleştirilmiş olan, kaynağını Kur'an'dan almayan, kültür İslam'ından alan öğretilerin yanlışlığını görür. Mesela Kur'an-ı Kerim'i devamlı okuyan bir kişi Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin sünneti diye bir kavram olmadığını görür. Ve Kur'an-ı Kerim'i ciddi bir şekilde okuduğunda şunu da görür ki peygamberin gönderiliş gayeleriyle gelenekçi öğretilerdeki peygamber anlayışı birbiriyle tamamen zıt. Birbiriyle tamamen uyuşmaz halde. Arkadaşlar bazı cemaatlerde Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetleri seçip o ayetlere istedikleri yorumu yapıp insanları kandırmaya çalışmışlar. Mesela Allah'ın ipine sımsıkı sarılmaktan kasıt Kur'an'a sarılmakken Allah'ın ipine sımsıkı sarılmaktan kasıt cemaate bağlanmaktır ve cemaatin imamına bağlanmaktır diye insanlar kandırılmıştır. Bizim yönteme göre okuyan arkadaşlar bunların da farkına varır. Bu üçüncü okumada artık okuyan kişi geleneksel İslam anlayışının Kur'an'a tamamen zıt olduğunu, Kur'an'a aykırı olduğunu, hatta o öğretiler şekillenirken Kur'an'a hiç bakılmadığını anlamış olur. Bunda da hiçbir şüphesi kalmaz. Sorgulama dönemi bitmiştir çünkü. Açık ve net olarak geleneksel İslam anlayışının Kur'an'a aykırılığı ortaya çıkmıştır artık. Arkadaşlar bu dediğimiz ilk üç aşama 3 ayda tamamlanır. Dileyen arkadaşlarımız daha çok araştırma yapmak istiyorsa buradan sonraki dördüncü aşamaya geçer. Dördüncü aşamada fihristlerden konu ve kavram çalışması yapma aşamasıdır. Bunun için size kelime ve kavramları anlamak için Pınar Yayınlarından çıkmış olan Recep Ayhan'ın Kur'an Fihristini, konuları anlamanız için Fecir Yayınlarından çıkan İlhami Güler, Ömer Özsoy'un birlikte yapmış olduğu Kur'an-ı Kerim'in konularına göre Kur'an isimli bir kitabı okumanızı tavsiye ederiz. Arkadaşlar, bu dördüncü aşamada fihristlerden çalışma yapan arkadaşlarımız artık Kur'an merkezli İslam anlayışını anlamaya ve araştırmaya başlamış olur.
Artık gayreti, samimiyeti ve kapasitesi ölçüsünde bu anlamasını artıracaktır. Ve belli bir süre sonra bu arkadaşın artık ne hacıya ne hocaya ihtiyacı kalmaz. Ne bana ne de bir başkasına da ihtiyacı kalmaz. Bu adam artık Allah'ın dinini Allah'ın kitabından anlamıştır. Arkadaşlar, burada bazı ayetler var. Bu ayetleri sadece okumak istiyorum. Bu yöntemle meal okuyan Müslümanlar Kur'an'ı başucu kitabı yapmıştır. Ali İmran suresinin 103. ayetinde Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ayetinin gereği Allah'ın ipine sarılmış, başka ipleri bırakmıştır. En'am suresinin 106. ayetinde Rabbinden sana vahyedilene uy ayetinin gereği olarak peygambere Allah tarafından vahyedilmiş olan Kur'an vahyine uyar. Sahte vahiylere değil. Araf suresinin 3. ayetinde Rabbinizden size indirilene uyun ve ondan başkasına tabi olmayın ayetine uyarak Allah'tan başkasına ait olan kitapları, dergileri, yazıları sorgulamaya başlar. Bakara suresinin 170. ayetinde hayır biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız diyenler olmaktan kurtulur. O sınıftan çıkmış olur. Furkan suresinin 30. ayetinde Kur'an'ı terk edilmiş bırakanlar sınıfından, o tehlikeli sınıftan kurtulmuş olur. Bakara suresinin 121. ayetinde Kur'an'ı gereği gibi okuyanlar sınıfına dahil olmuş olur. Kur'an'ı gereği gibi okur, Kur'an'la gereği gibi amel eder. Ön yargısız ve pazarlıksız olarak Kur'an'a teslim olur. İsra suresinin 9. ayetinde Kur'an en doğru yola iletir ayetine uymuş olur ve Fatiha suresinde bizi dosdoğru yola ilet şeklindeki duasının karşılığını dosdoğru yola iletilmek istiyorsan Kur'an'a uy şeklinde anlamış olur. Maide suresinin 16. ve 17. ayetlerinde Kur'an-ı Kerim'in karanlıklardan nura çıkardığı da belirtilmiştir. Bunu okuyan kişi gerçek nura, Kur'an'a uyar, sahte nurları bırakır. Nisa suresinin 174. ayetinde ey insanlar size Rabbinizden apaçık bir belge geldi, delil geldi ayetini anlar ve Rabbinden gelen delile itibar eder. Cemaatlerin ve hiziplerin uyduruk delillerine değil. Yine bunu bu şekilde okuyan arkadaş Taha suresinin 123. ayetinde olduğu gibi kim benim hidayetime uyarsa artık o sapmaz ve sıkıntıya düşmez ayetine uymuş olduğundan hiçbir zaman Allah'ın dosdoğru yolundan sapmaz.
Arkadaşlar, bizim yöntemle meal okuyan arkadaşlara bazı tavsiyelerim var. Şimdi bu yöntemle meal okuyan arkadaş ilk başta düşünecek. Ben Kur'an-ı Kerim'in mesajını anlamak için mi okuyorum meali, yoksa ben akademik çalışma yapmak için mi okuyorum? Yine diyecek, benim konumum ne? Ben kimim? Eğer ben dinini anlamak için çalışan bir sade vatandaşsam, dinini anlamak için çalışan bir gençsem ve sadece dinin mesajını anlamak için meal okuyorsam problem yok. Biz zaten bu tür insanlar için meal okuma yöntemini öneriyoruz. Ama akademik çalışma yapacaksan, senin 3-5 tane kitabın varsa o zaman biz size belli bir öneri getirmiyoruz. Siz istediğiniz yöntemle okuyun, araştırın.